Arma Yalıtım hava durumunu sunar.
Isparta genelinde hava parçalı bulutlu, gece saatlerinden itibaren aralıklı gök gürültülü sağanak yağışı geçecek. Isparta merkezde hava sıcaklığı gündüz 25, gece 15 derece olacak. İlçelerimizdeki hava durumu ise şöyle. Aksu gündüz 24, gece 14 derece. Atabey gündüz 26, gece 17 derece. Eğirdir gündüz 26, gece 15 derece. Gelendost gündüz 26, gece 16 derece. Gönen gündüz 28, gece 13 derece. Keçiborlu gündüz 27, gece 16 derece. Senirkent gündüz 26, gece 15 derece. Sütçüler gündüz 34, gece 19 derece. Şarkikaraağaç gündüz 23, gece 14 derece. Uluborlu gündüz 26, gece 15 derece. Yalvaç gündüz 24, gece 15 derece. Yenişarbademli gündüz 22, gece 12 derece olacak.
Arma Yalıtım hava durumunu sundu.